Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepinize hayırlı günler. Şu Mehmet abinin kablosu, şu kablo benim kablo aynı. Mehmet abi hazırız, sendeyiz abi. Arkadaşlar bozbenekli takkalı 3. kuş turnuvamıza 15.08 kuşların içerisinden eke kuş, bozbenekli takkalı ak kuyruk, tek ak kuyruğu var, ayna kuyruk. Eke bu kuş 3. kuş olarak turnuvamıza kalkıyor. Arkadaşlar 4'e kadar vaktimiz var. 4'e 4'e 10 geçeye kadar merkezinden ayrıldı. Başarılar diliyoruz. İyi seyirler. Eğer vakit müsaade ederse kuşun hareketleri, tavrı, tarzı. Arkadaşım iki takla. 15.09.
Tolga telefonu al sen. O yazınca telefonu al.
Sen şarja tak kardeşim. Telefonu al. Alış mesafesi 4 metre, takla sayısı 2.
Ama vallahi öyle kadar kendi kendine kullanıyor. Bugün hadi de kabul. Geldi. Güneş tam yüzüne geliyor.
Evet.
Şöyle oturalım mı?
Oraya mı geçelim?
Gel Tolga gel. Ne yapıyorsun sen? Bilmiyorum.
Havuz. Çocuklar dedim size dedim havuz almama gerek yok. Arabanın içine.
Ben bırak şimdi.
Vallahi bak.
Komik.
Yok vallahi boya yapıyor komple adam ya. Şurada arabanın. Abu Ali.
أخوي ليش تعجل بابا؟ Babacım bunun servisleri ayarla, kaçta gidelim?
Abi hepsini ayarlamışım. Adam diyor ki bak konum bile atmışım adamlara.
ساعة طلع تطلع
Saat 9'da, şey 9'da diyorum, 6'da hepsini alacağım diyor.
الساعة 6 تاخذهم ويطلع أخوي.
4 araba geleceğim alacağım gideceğim diyor.
E hadi 6'ya da kalın.
Araba saatte geliyor. Ben ne yapayım?
Ha? Bize çay söyle lo, bir de çayla su.
Tabii.
Su traktörü nereden geldi başımıza bela olsun? Bu şimdi biraz şey yapsın.
Evet.
Gevşettirmiş kendini biraz. Uçmadı ya dün. Biraz şey yapsın. Bak orada. Bak orada. Görüyor musun? Bir saatte sana haber vereceğim.
Şu an canlıdayız.
Buraya bir tane kamera yapmışlar.
Bir tane böyle seyyar şemsiye olması lazım amca.
Yuvarlak. Şemsiye uçuyor lan.
Ağırlıklı böyle.
Uçar burada lan. Bir rüzgar geliyor böyle.
Sabit olmayacak.
Ha, ama sen böyle bir tane.
İstediğimiz yere çekeceğiz.
Ha. O pazarcıların gibi mi? Bak bu sana bir orada. Kulübelerin olduğu yer yok mu?
Hı hı.
Biz bu kuşların anlaştık galiba. Arabaya bakıyorlar şimdi. Onu sonra yapacağım. Diyeceğim sana vereceğim her şeyini yap.
Olur amca.
Parayı harca sen sonra veririm sana ben. Biriksin oğlum bende para kaybediyorum. Sen böyle otur.
İyi mi?
Yok niye biliyor musun? Yan otur güneş arkanda kalsın. Senin önemli olan senin bakman. Gel Tolga sen böyle.
Sen şöyle geç abi.
Al çayını dostum.
Şunları değiştirelim abi. Şunu da şöyle çevirelim.
Ver sen bana kucağıma ver kucağıma.
Mavi senin kupayı geçer ha. Sana dediğim mavi kuyruğu gelsin.
Evet.
O çok sefer makinesi. Hem kanat da güzel çalıştırıyor. Erkeğin işi bitti ya. Keseceğim şimdi onu.
Evet. Yeter abi, daha ne yapacaksın ya artık bundan sonra da.
Yeter. 15 tane kupa uçurdum.
Ha, yeter abi.
16 uçuran varsa uçur. Nerede manyak Şaziye? O da böyle. Bir basıp gidiyor 5 dakika yok. Gidiyor.
Onları engelleyeceğiz direkt.